Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. İhmalinizin sizi nereye getireceğini yakında öğreneceksiniz. Ama hala buradaki insanlara iftira ve zanda mı bulunuyorsunuz? İhmaliniz diyoruz. Her biriniz öylesine ihmalkarsınız ki sözde insan olduğunuzu söylüyorsunuz ama insan olamayanlardansınız. Kibriniz gözlerinizi kör etmiş. Kendinizden başka hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz. Ötekileştiriyorsunuz insanları, bölüyorsunuz, ayrıştırıyorsunuz. Sonra da hakikati ben neden okuyamıyorum? Sizin gibi sıradan insanlar mı okuyacak diyorsun. Onlara de ki Eda, kibrini kapıda bırakıp gelseydin hakikatin sofrasına sen de okurdun. Çünkü Rabbimiz çok lütufkar ve ikramı bol olandır. İkramından tat alana öyle bir tat verir ki onun tadını hiçbir yerde bulamazsın. Kelamın tadı mı olur diyecekler. Onlara de ki Eda, kelamın tadı da olur, lezzeti de olur. Kelamın insanı meşk ettiği de olur. Rabbinin aşkıyla meşk olan gönüllerde kelamın en güzeli olur. Söyle onlara. Canınızı sıkmak istemem ama birkaç şey söylemek isterim. Hakikatin sofrasında türlü türlü şeyler dönmeye başladı. Neden bunları söylüyoruz biliyor musunuz? Aranızdan bazıları zehir atmaya çalışıyor yine. Onlara de ki Eda, sizlerin amaçlarını görüyoruz. Lakin sesimizi çıkarmıyoruz diye meydanı boş sanmayın. Zira Rabbimizin mutlaka hesap soracağı bir gün vardır. İliklerinize kadar hissedersiniz o mahcubiyeti. O yüzden dememiz odur ki kim ki hakikatin sofrasına dışarıdan nifak, zehir, yalan sokmaya çalışırsa cevabını Rabbimizden alacaktır. Ama edebiyle oturup Rabbimizden gelenle mutlu olana ne mutlu. Şimdi bu dediklerimizi tehdit gibi algılayanlar olacak. Zira bizler tehdit etmeyiz. Bizler olacak olanları önceden sizlere tatlı bir dille bildiririz. Eğer sen bunu tehdit olarak algılıyorsan sen gerçekten uyarıları almamak için direnen birisin. Söyle ona Eda. Özellikle bu kişi kendi üzerine alınsın bu dediklerimizi. Sofranın kıymetini bilmezseniz bir gün sofradan isminizle kaldırılırsınız. İşte o yüzden sizler bilmiyoruz, görmüyoruz, duymuyoruz sanmayın. Bizler her şeyden haberdarız. Zira sizleri gören, işiten, duyan bir Rabbimiz var ve onun bildirdikleriyle bizler de sizleri biliyoruz.
Gafletinden uyanamamış insanları uyandırmaya çalışmanız bazı insanları üzmeye başladı Eda. Neden ilminizi yaşamıyorsunuz içinizde? Madem Rabbiniz bir lütuf vermiş, ikramda bulunmuş, ikramın kıymetini de bilmiyorsunuz. Böyle ucuz bir platformda hakikati mi anlatıyorsunuz diyorlar. Onlara de ki Eda, sizlerin burada ne işi var o zaman? Sizler hakikati her yerde duyacak, işitecek, anlayacaktınız. Her yerde hakikati haykıracaktınız. Her yerde hakikati zikredecektiniz. Ne oldu? Unuttunuz mu? Toplum bozuk diye siz de mi bozuk oldunuz yoksa? Çoğunluk kötü diye siz de mi kötü oldunuz yoksa? İyilik unutuldu diye iyilik yapmamaya mı başladınız yoksa? Özlerinizi unuttunuz diye, kendinizi unuttunuz diye iyiliği de mi unutur oldunuz? Rabbinizden gelen hakikati de mi görmez oldunuz? Söyle onlara Eda, marifetin kimde olduğunu herkes öğrenecek. Sakalınızda, şapkanızda, sarığınızda aradığınız marifet, bakın neredeymiş öğreneceksiniz. Kalplerde olan marifeti görseydiniz, kalplerinizle giderdiniz Rabbimize. Göstermelik şekillerinizle, şemallerinizle, kalıplarınızla gitmezdiniz. Onun karşısına sayılı zikirlerinizle, sayılı dualarınızla, tılsımlarınızla, mühürlerinizle, yüzüklerinizle çıkmazdınız. Utanırdınız biraz da olsa. Ona gittiğiniz namazda bile başka korumalar edindiniz kendinize. Sizler ne büyük hata işliyorsunuz, ne büyük sapıklık içindesiniz. Kendinizi kandırıyorsunuz ama Rabbimizi kandırabileceğinizi mi sandınız? Söyle onlara Eda, gafletlerinden uyanacaklar. O vakit şeytan dostları da onlara yardım edemeyecek. Marifetin Rabbimizden geldiğini, faziletin ondan geldiğini akledip anlayacaklar. İşte o vakit hayıflanacaklar. Neden duymadık, görmedik diye. İşitin diye her seferinde yüksek sesle haykırıyoruz sizlere. İnanmak zor geliyor değil mi? Hak'tan geleni duymak, duyurmak rahatsız ediyor sizleri. Yoksa ekmekleriniz kesilir. Rabbimizin sözlerini, ayetlerini nasıl satacaksınız? İnsanları nasıl kandıracaksınız? Din adı altında insanları Rabbimizden nasıl uzaklaştıracaksınız? Din yoktur, inanç vardır. Rabbimize ya inanırsınız ya da inanmazsınız. İnananlar yolda yürürler, inanmayanlar yoldan çıkarlar. İnananlar kabul edenlerdir, inanmayanlar inkar edenlerdir. Sen sesimi duyan, din, dil, ırk, renk diye bölme kendini. Kimseden üstün ya da vasıflı değilsin, bil isteriz. Sen de aynısın, karınca da aynı. Yeryüzünün yaratılışında yaratılmış olan her varlık Rabbimizin katında eşittir. Sizler bunu anlamak ve idrak etmek istemiyorsunuz. Rabbimizin adaletini duymadınız mı hiç? Hani çok adaletliydi?
Hani o kullarını ayırmazdı? Sizler unuttunuz. Sizler Rabbimizin ayırmadıklarını sizler ayırdınız. Ötekileştirdiniz. İnsanları kalıplara soktunuz, böldünüz, bölüştürdünüz. Kendinizden olmayanı istemediniz. Kendinizden olmayanı sığdırmadınız. Memleketlerinden yok ettiniz. Topraklarından kanla, acıyla çıkardınız. Şimdi hesap vakti. Şimdi Rabbinizin önünde diz çökme vakti. Af dileyeceksiniz ama Rabbimiz yüzünüze bakmadığında utanacaksınız kendinizden. Neden biliyor musunuz? Çünkü madde bedeninizi terk eden ruhunuz her şeyi hatırlayacak. Verdiği sözleri de hatırlayacak. Rabbimize söz verdiği durumları da. İkranın okumak olduğunu biliyordunuz ama okumadınız. Şimdi onlar kalplerinden, Rabbinden geleni okuyor diye onlar şarlatan, onlar şirk işliyor değil mi? Siz daha şirkin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Siz daha Rabbimizin hikmetini bilmiyorsunuz, faziletini ve lütfunu bilmiyorsunuz. Söyle onlara Eda, karıncalanıyor mu bacaklarınız, kollarınız? Rahatsız mı oluyor yanınızdakiler? Söyle onlara Eda. Gafletinizden uyanmadığınız sürece sizler daha çok rahatsız olacaksınız. Kötülük eden, başka insanlara kötülük bulaştıran, başka varlıkları musallat eden sizler, ilmini şeytan yolunda kullananlar. Sizler son uyarıları alıyorsunuz. Rabbimizin sizlere vermiş olduğu süre bitti. Tövbenizi edin ve Rabbimize sığının. Zira O bağışlayan ve affedendir dediler.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Onlara de ki Ebru, hakikati unuttular ama biz onlara hatırlatmaya geldik. Ne var ki kaç gündür sen de unutmuş gibisin Ebru. Fakat artık yoğunlaşacaksın, zamanı geldi. Unutma ki olan şeylerin hiçbiri boşuna değil. Sınavlarınız her yerde, her zaman olmaya devam edecektir. Unutmayın. Sizlere şunu söylemek istiyoruz. O zaman geldiğinde hakikatten gelenleri kulakları işitmeyenler büyük bir pişmanlık duyacaklar. Onlara de ki Ebru, Rablerine dönsünler, aflarını dilesinler, kalbini ona açsınlar, ondan ilim istesinler. Biz özel değiliz de onlara. Sen de okuyabilirsin hakikati. Sen istersen ilmini Rabbinden, sen de yapabilirsin bunu de.
Her geçen gün çoğalıyorsunuz ve birçoğunuz bunun farkında. Size söylemiştik yüz binlerce olacaksınız diye. Zaman zaman giderek yaklaşıyor Ebru. Hakikati iliklerine kadar hissedecek birçoğunuz. Bizler defayetle anlatmaya devam ediyoruz lakin hala anlamayanlar var aranızda. Onlara de ki Rabbimizin izniyle, Rabbimizin izni olmadan olmaz olacak olanlar. Unutmayın ki faziletin sahibi Rabbimizdir.